Yine bir alışveriş. Kızıma şunlardan almak istiyorum, mutfak malzemesi. Oyun oynamak için, evcilik, anneli kızlı. Ona henüz karar veremedim. Bilmiyorum, daha uygun fiyatlılar da var burada. Neyse, çok önemli. Şundan alacağım kesinlikle. Buna çok ihtiyacım var. Ne kadarmış? altı, yedi pound. Çay seti var. on pound. Bu da böyle. Bu da on poundmuş. Bu neymiş? altı pound. Bilemedim ya. Böyle bir şey almam lazım kızımla karşılıklı yapmam için evde. Bir tane kitap aldım kızım, o şu anda yiyor ama hayvan sesleri çıkarıyor bu. Evet, M. Ne kadarmış bu, hiç fiyatına da bakmadım. Dur, benim öyle bir özelliğim var. altı poundmuş. Bilemedim onu. Çok kararsızım kitapta. Ha, şu elbiseyi alacağım. Ne kadarmış bu? Anlaşıldı, o kitabı almayacağım. Çok fazla alternatif var. Kafam karıştı. Şunlar da varmış. on üç pound. <laughs> Şarkı söylüyor. Aslında bu güzel. Ama bunu da kullanabilirim. Mesela tabağına bir şeyler koyarım yemesi için oyundan. Tabii çatalı falan çok berbat. Plastiğinden belli. Son kararım, bunu alacağım ben. Bunlar da var çelik gibi ama çok küçük. Yani ikisini de bebeğe gösterdim, onu seçti. Çekti elimden, onu aldı. Ben de onu alırım. Bunu da yere attı. Alacaklarımızı aldık. Şimdi kasaya gidelim. İadelerde yeşimler var. İşte alacağımız şeyler var. Geri vereceğimiz var. Kasaya gidene kadar satış var tabii. Arama elbisesi ve bikini küçük gelmişti kıza. Onları götürdüm vermeye. Büyük bedeni maalesef kalmamış. Ben de onları verdim, yerine aldım o yeni elbiseyle birkaç oyuncak. Fiyat düştü, on beş pound ekstradan ödedim. Şimdi bir bayan arkadaş var. Çocuklarıyla gitmiş, bir kafede oturuyor. Onunla konuştum, onun yanına gideceğim. Hiç bilmediğim bir yerde geziyorum. Nerede ne var bir fikrim yok. Otobüsün kalkmasına yirmi dakika var. Gelirken taksiyle geldim maalesef yine. Bir market buldum, Türk malzemeleri var. Aa, tam karpuz ama bu da bize büyük gelir. Sonunda sevdiğim biberi buldum. Aldım. Aa, zeytinler de varmış. Kızım çok seviyor zeytin.
Bir. İşte yarım kilo kıyma aldım. Bir de kanat sekiz kırk beş tutmuş. Zeytin, biber, sıvı yağ falan. Burası benim bildiğim bir yer değildi. Bak nasibe bak. Ben buraya geleceğim. Kıyafetleri değişmek için çocuğa aldığım şeyleri. Bayan arkadaşım burada olduğunu tesadüfen öğreneceğim. O bana oturduğumuz kafenin hemen üst sokağında helal et satan bir market olduğunu söyleyecek. Bineceğim otobüsü kaçırdığım için diğer otobüse kalan vakitte gidip oradan alışveriş yapacağım. Ve benim param kısacası o markete geçecek. Bugün dışarı çıkmakla ilgili hiçbir planım yoktu. Yani demek istediğim, nasibinizde bir yere para harcamak varsa, bir yerde yaşamak varsa bir şekilde oraya ulaşıyorsunuz ve o parayı o karşı tarafa harcıyorsunuz. Helal et bulduğum için çok mutluyum şu an gerçekten. Çok şükür elhamdülillah. Yani böyle boğazım <laughs> düğümlendi adama et helal mi deyince evet elhamdülillah falan, oh şükür dedim ya. Oturduğumuz kafe böyle. Dışarıda oyun alanı var, tam gösteremiyorum. Yani bir şeyler yiyip içtiğinizde en azından çocuk oyalanabiliyor. Ay, sonunda otobüse bindik gidiyoruz şükür. Me. <laughs> Gördün mü kızım, selamlaştık. Me. Mamasını yemeye devam ediyor kızım. Buradan geçince selamlaşıyoruz, geçiyoruz. Yalnız bizim kızın çıkardığı koyun sesine bak. Me. <laughs> Yaşlılar gibi. Me me. Şurada bir tane Buda heykeli var. Ben bunu Hintli arkadaş var işte komşu, ona sordum. Dedim ki bu ne? İşte Hintli kadına sordum o heykelin anlamını. Dedi ki bizim inanışımıza göre o heykeli evin dışına bıraktığında o evi koruyor. Mutluluk, huzur ve güvenlik veriyor. Güvenlik vermiyor da güvenli olmalarını sağlıyormuş. Herkese veya her şeye karşı. Tanrınız falan mı dedim. Hayır dedi, Tanrı değil. Manevi olarak güç verdiği düşünülüyor dedi. Bazı mesela heykeller var. Çocuğu olmayanlar koyuyormuş eve, işte çocuğu olabilsin, doğurgan olabilsin diye. Parayla alakalı varmış. İşte bu koydukları evin dışına huzur, mutluluk için ve evi korusun diye kötülükten, kötü düşüncelerden. Evil eye, ya şey, böyle nazar gibi bir şey. Yani salıncak yapmışlar. Bir tane yuvarlak bir salıncak var, o kadar. Pardon, bir de kaydırak. Yani koskocaman park alanı yapmışlar. İçi boş iki tane oyun alanı var. Yorgunluktan bitmiş olabilirim. Gelişi otobüsle geldik. Çünkü ilk defa otobüs kullandım. O bölgeyi bilmediğim için giderken maalesef taksiye para verdim. on üç pound. Otobüsler bu bölgede iki pound. Genel olarak birçok yerde aynı herhalde. Neyse, en azından dönüş için durağı buldum da tekrar bir on üç pound vermek yerine iki poundla eve geldim. Şükür. Bir şey ilk kez deneyimlerken biraz sanıyorum anksiyete falan oluyor bende, heyecanlanıyorum. Ama ilk aşama atlatıldıktan sonra rahatım.
İçeri girer girmez Vivi. Vivi. Neyse, benim işim çok. Allah'a emanet.